Bunu e, üzerine basarak bu konuşmayı daha çok yayarak konuşmak lazım. Bu bilgileri daha çok etrafa yaymak lazım. Gençlerde birden zengin olma heyecanı var şimdi. Bu yanlış. Çalışmadan zengin olmak yanlış. Birden yüksek mertebeye gelmek yanlış. Birinci sınıf, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bu sıralamayı her sene pekiştirerek, bunu özümseyerek yaşarsak başarı daim olur. Çabuk gelen başarı çabuk gider. Rahmetli dedemin bir lafı var, hiç unutmuyorum. Oğlum, zenginlik nasıl gelirse öyle gider. Topal gelen zenginlik iyidir der ifadesini kullanırdı. Niye de, de, de dediğim zaman topal gider oğlum derdi. Yani birden gelen bir şeyin hiçbir zaman için mutluluk getirmediğini, saman alevi gibi çabuk sönüp hiç kimseye faydalı olmayacağını belirten bir ifadedir bu. Biz ülkemizdeki gençlere okumasını, bunların güzel bir eğitim almasını, bunu sağladığımız zaman bu düzeyden, çabuk zengin olmaktan, birden alev gibi büyümekten korkmalarını sağlamak. Bunlarına korksunlar. Bu büyük bir felakettir. Biz onun için özümseyerek yavaş yavaş, yavaş yavaş gelen servet daha iyidir, uzun kalır.
Örnek aldıkları kişilerin eee, şu andaki yaşamlarına bakmayıp kat ettikleri yola dikkat etmelerini istiyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz. Yani o kat edilen yolu bir baksınlar. Hiç kimse bir günde zengin olup oralara gelmedi. Nerelerden geldi? Dedelerin, babaların birikimleri bunları bu hale getirdi. Bugün de kendileri o dedenin, o babanın yerine geçmeleri lazım.
Çok teşekkür ediyorum size. Çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Ünü dünyaya yayılmış olan Dalbastı kirazı Yeşilyurt'un simgesi olmuş adeta. Yeşilyurt'un kirazı iyi eder marazı sözü artık neredeyse bir slogan haline almıştır. Her yıl Kiraz Festivali düzenlenerek ürünün tanıtımı yapılıyor. Bu etkinliklere birçok iş adamı, gazeteci ve siyaset dünyasının ünlü simaları katılıyor. Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kavuk var. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, Yeşilyurt insanı çok çalışkan, Yeşilyurt insanı tuttuğunu koparan insanlar. Ama dün doksan yedi yaşında bir amcamızla konuşurken bize dedi ki eskiden çok daha çalışkandık. Eskiden bir işi başarmak için çok daha fazla çalışırdık. Bizim kayısı ekecek yerimiz yok. Bizim işte, e, bağ bahçeyle uğraşacak alanımız yok. Bu yüzden biz kendimizi okumaya verdik, kendimizi çalışmaya verdik. E, bu yüzden bu kadar başarılı olduk dedi. Şimdiki gençlik bu kadar bizim kadar hevesli değil dedi. Katılıyor musunuz?
Buna kısmen katılıyorum. Yani şöyle bizim tabii işte bundan yarım asır evvel biraz daha hareket çok fazlaydı.
Ondan evvelki zaten kendi içindeydi. Dışa açılırken bu iş adamlarımızla beraber şimdi görüyorsunuz bu durumu. E, bu dışa açılmanın etkisi oldu. Bu Malatya'ya ve İstanbul'a taşınma oldu. Bu o zaman teşebbüs gücünün biraz yüksek olmasıydı. Herkes bir şeyleri alabilmek için gidiyordu. İşte e, bak sizin şu andaki röportajınızla veya çalışmanızla beraber e, başarılı bir e, büyük insanımız. Bir vesileyle hemen yanıma geldi. Beni yalnız bırakmadı. E, bu başarılardan işte o günkü o vizyonu, o hareketi, o çalışma gücünü ve o teşebbüs gücünü işte şahsı adına taşıyarak ta buralara kadar geldi. Bak şimdi de geldi bana eşlik ediyor. İşte bu bizim bir varlığımız. Bunu o günün nesli insanlar yaptı. Onu söyleyen yaşlı e, büyüğümüz e, biraz doğruya doğru yaklaşmış. E, bu bizim Türkiye'nin şu andaki teşebbüs gücünde zaten bir eksiklik var. O gün Türkiye'nin her tarafında böyle bir imkan vardı. Şu andaki yani seksenden sonraki e, serbest piyasa ekonomisine geçerken başarıyı Türkiye oradan yakaladı. O güne kadar kapalıydı ama hazırdı. O, oradan yakaladı. Şimdi biraz duraksama gibi bir şey Türkiye'de görürken bize de görünüyor. Bu tür teşebbüs gücünü tabii aktif hale getirmek bizimle beraber gençlerin görevi. Biz ancak yönlendirebiliriz eğer iş bize görev düşerse ki gençler bu imkanı yapacak. O zaman bizler gençtik. Ben çocuklarımız yani evlendik, çocuklarımız oluyor falan. Nerede nasıl büyüdük, kim yaptı, nasıl oldu falan hiç hatırlamıyoruz. Niye? Hep bir şeylerle meşgul, bir şeylere doğru bir hedefimiz vardı, gitmeye uğraştık. Bize yaratan da nasip etti. O günün nasipleri de böyleymiş. Biraz daha gayret edersek yani bu ilçemiz, Malatya'mız ve Türkiye'mize daha çok şey, daha çok varlık, daha çok aktivite katabiliriz diye düşünüyorum. Bu da daha çok gençlere, sizlere düşüyor. Sizlere düşüyor. Yani şimdi siz geldiniz burada bir şu açık havada biraz daha tabii ki üşüyoruz biraz daha. Yani ben şimdi üşümüyorum da siz üşürsünüz. <laughs> Siz biraz daha, siz biraz daha az beslenmeyle gidiyorsunuz. Kilo almayan bir herhalde. <laughs> Gayret ediyorsunuz. Onun için bak geldiniz çalışıyorsunuz. Bu bir aktif işte. Bu aktif bir e, varlığı koruyorsunuz siz. Biz bunu hepinizden hepinizden bekliyorum yani.
Ünlü sunucu, e, meşhur oyuncu, e, büyük Malatyalı sevgili Kenan Işık var. E, efendim siz konuşmayı çok fazla sevmiyorsunuz. Gerçi sunucusunuz ama konuşmayı çok fazla sevmediğinizi biliyorum. Fakat konu Yeşilyurt olursa büyük bir ihtimalle büyük bir keyifle konuşacaksınız. Yeşilyurt'ta olmak nasıl bir duygu?
Şimdi birincisi şöyle düzelteyim. Ben bir tiyatro sanatçısıyım. Sunucu değilim. O işin bir başka parçası. Ee, ikincisi Mehmet abinin Deminden beri söylediklerine katılıyorum. Burada tam anlamıyla bir kimlik meselesi, kendini yetiştirme meselesi, gelenek meselesi. Yani şu anda yatının yanında oturduğum abim aslında sadece Yeşilyurt'un değil, Malatya'nın, Türkiye'nin ve bana sorarsanız da çok evrensel çapta bütün dünyanın bilgisiyle donanmış, son derece yani görgüsünün yanında bilgisi de çok derin olan, anlamışsınızdır herhalde. Siz rejim yapıyorsunuz, az e, yemek yediğiniz için üşüyebilirsiniz. Savunma mekanizmanız çok fazla şey değildir, sizi koruyamaz dediğinden anlamışsınızdır herhalde. Sadece bu basit bir bilgi, sadece bu işte e, rejimle işte vesaireyle ilgili, yani bu e, tıbbi bilginin yanında ekonomik, siyasal, toplumsal, psikolojik pek çok bilgi de Mehmet abi de vardır. Hakikaten böyle değerli biridir. E, o yüzden de hep Yeşilyurt'un içindedir. Yeşilyurt'tan hiç çıkmaz, çıkar işte Ankara'ya, İstanbul'a, oraya buraya gelir. Bir de ne kadar, nasıl yaşar, ne kadar zaman bulur bunları, ona da ben hep şaşarım. Çünkü ben zamanı biraz az olan bir adam olduğumu zannederim kendime ama Mehmet abi her işte buraya geldik. Yani bir kahvaltı yapacağız. Mehmet abi yine buradaydı. Akşam bir yere gideceğiz, yine Mehmet abi oradadır. Ee, o yüzden benim ona olan aşırı bir saygım elbette var ama aşırı yoğun bir sevgim vardır hakikaten. Ee, dediğim gibi bu Yeşilyurtların kimlik meselesidir. Yani onların onları yetiştiren gelenek, onları yetiştiren anne baba, o gelenek tembelliği kaldıran bir gelenek değildir. Ya da tembelliği ne, dışlayan bir gelenektir en azından. Yani tembeli böyle arasında barındırmayan bir meseledir. Dediği de doğrudur. Yani burada işte dağların arasına sıkışmış çok şirin, çok güzel, içinden bir dere akan çok güzel bir kasabadır burası ama netice itibariyle işte bağlarda kiraz mirası vardır ama bir, bir şey ekemezsiniz. Yani üzümü yoktur, işte şusu yoktur, busu yoktur. O yüzden de evde başlayan, e, evlerde başlayan bir şey vardır. Tezgahlarda başlayan bir e, tekstil meselesi vardır ki bugün dünyanın pek çok yerine ihracat yapan ve Türkiye'nin en tanınmış tekstilcileri e, buradan çıkmıştır.
E, bu memleket bizim. E, her birimiz bir yerden tutup götürmek durumundayız. Başarılı olmanın sırrı herhalde e, çalışmaktan geçer ama biraz da şanstan geçer. Biz Yeşilyurtlar biraz da şanslıyız. Biraz evvel Kenan Bey de biraz değindi. Epey insanlarımız var. Biz bunlarla iftihar ettiğimiz kadar başarılarının geleceğe taşınırken ikinci, üçüncü kuşakta örnek olmasını istiyoruz.
Bir aile olabilmek, bir, bir ailenin sorumluluğunu taşıyabilmek, o çocukları yetiştirebilmek gibi. Belki de Malatyalılığın, Yeşilyurtluluğun başarısının altında yatan en önemli gerekçe bu. Çünkü hakikaten burada ne olursa olsun, ne kadar zengin olursanız olun, isterse tenekelerle altınız olsun bir yerde çocuklarını okutmak ister buradan insanlar. Yani ne olursa olsun mutlaka okutmak ister.
Bu çok değerlidir onlar için. Bu yüzden iyi yetişmiş insanlardır hakikaten. İyi yetişirken de Freud'un söylediği gibi yani insan ne öğrenirse ne alırsa doğduğu zaman işte zihni boş bir plaktır derlerse de değildir. Genetik çok hakimdir, egemendir. Ama ilk yedi yaşına kadar öğrendikleri de onun hayatını yönlendirir. Onlar da çok önemlidir. Bizim o yedi yaşımız aslında bizim geleceğimizi de belirler. O yedi yaş anamıza babamıza teslim olduğumuz yaşlardır. Ya da çevremize, eşimize, dostumuza, bibimize, halamıza, yengemize. O yüzden aile önemli. Yani Mehmet abinin şimdi altını çok e, siyah kale ağır çizdiği şey öyle. Hakikaten Malatyalılığın çok temelinde yatan şey bu. Bunun da